Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber abi değişik bir içerikle beraber karşınızdayım. YouTube'a baktım, e, daha önce kimse yapmamış, ben dedim bari bu zaman ben yapayım bunu, ilk defa şu anda ben deniyorum. E, bugün sizlerle beraber bir günlüğüne gay olacağız. E, bunu oyun içerisinde açıklayacağım, e, yani neden böyle dediğimi oyun içerisinde daha rahat anlayacaksınız. Yıldız gücü aksesuarım falan bunlar, bunları kullanmayı tercih ediyorum. E, bu map'te oynayacağız bugün. E, elim çok ısınık değil. E, zaten Edgar'da oynamayı çok bilmiyorum. O yüzden e, oynayacağım, bakalım ne olacak. Şimdi buna gay karakter dememizin sebebi arkadaşlar, çok da bir iş yapmayan e, karakterleri biz genelde gay karakterler diyoruz. Yani böyle otoboka sinirlenen toksik karakterler ya da böyle hiçbir emek e, emek uğraş gerektirmeyen karakterlere biz gay karakterler diyoruz arkadaşlar. Mesela Edgar da öyle bir karakter. Ben şu an çok oynamayı bilmediğim için size çok iyi anlatamayacağım ama gene de bir günlüğüne gay olma öyle bir şey. Bu arada dislike emotum da eksik olmazsa olmaz. Şöyle hemen öldürdüğümüz her kişi başına bir dislike atıyoruz. Sonra şunu da alalım. Şöyle. Evet. Şuna dislike atacağım ama süre yetmedi. Neyse. Yani toksik oyuncu olacağız bugün. Ee, şerefsiz olacağız, adi olacağız, köpek olacağız. Yani şöyle dislike atalım abi. Hatta şöyle şöyle yapalım da iyice bir şerefsiz olsun. Evet, bugün konseptimiz bu yani, anlamışsınızdır. Ee, orada birazcık sıkıntı oldu. Tamam, El Primo artacak oradan. Allah belanı, yanlışlıkla ulti attım. Neyse, hiç önemli değil. Beni al, bunu al, al artık şunu. Tamam, orada aksesuarımız var, onun için sıkıntı değil. Aksesuarı da basmaya gerek yok diye basmadım. Şimdi Carl biraz sıkıntı. <clears throat> Ultiyi kullanabilir. Tamamdır, çok güzel. Aldık. Şöyle dislike'ımızı da eksik etmeyelim. Ama sen geri zekalı mısın Bonnie? Niye yapmıyorsun öyle? Niye tutamıyorsun? Neyse. Çok önemli değil. Zaten bu oyunda çok kazanmaya oynamayacağım. Ee, konseptimiz belli. Söylediğim gibi. Mesela e, Mik, şey dışında, Edgar dışında Mico da arkadaşlar öyle. Mico çok değil ama yani gene de böyle emek uğraş isteyen bir karakter ama gene de şey, hani çok kolay oynanabilen bir karakter olduğu için. Tamam, şöyle biraz vurdum orada. Ölür diye atlamıştım ama ölmedi. Neyse. Şöyle toksik oyuncu olmamaya devam edelim. Şöyle dislike. Tamamdır. Çok iyi. Şuradan atlayacağım oraya. Hayır. Vur ona. Çok iyisin. Harika, tamamdır. Şöyle dislike'ı da atalım abi. Tamamdır. İşte <laughs> yani arkadaşlar, bunun gibi bugün videomuz bu olacak. Ee, konseptimiz bu olacak. Ee, dedim o okulda aklıma geldi bu konsept aslında, e, oyundaki en gay karakter diye böyle konuşurken arkadaşlarımla. Bir anda dedik ki Edgar falan çok gay dedik. Ee, o zaman dedim aklıma dedim video geldi lan. Bir günlüğüne Edgar, bir günlüğüne gay olayım yani dedim. Ee, bakalım nasıl bir zevkmiş arkadaşlar. Şu ana kadar hiç eğlenmiyorum açıkçası yani. Onu da söyleyeyim.
Ben zaten böyle oynamayı seven bir oyuncu değilim. Yani toksik bir oyuncuyum normalde ama e, çok fazla değilim. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle atlayacağım. Tamamdır. Dislike'ı da şöyle çakalım abi. Tamam ya, atarız oradan. Dislike keşke her zaman atabilsem. Dislike atmak biraz hoşuma gidiyor ama e, onun dışında Edgar oynamak hiç eğlenceli değil abi. Tamamen zaten basıyorum otomatiğe. Başka da hiçbir şey, bir şey yaptığım yok yani. Yani Edgar main olanları anlamıyorum hani. Ne yapıyorsun? Gol mü atacaksın gerizekalı? Neyse. Çok güzel dodge attık bu arada oradan. Ah lan. Orada keşke bir aksesuar bassaydık, çok güzel olurdu ama. Neyse, bizimki yürüyerek bence oradan atar. Çok güzel aksesuar da dodge attı. Hmm, evet. Şimdi buradan güzel bir sonuç elde edebileceğimi düşünüyorum. Rosa çok güzel bir aksesuar bastı gene. Şöyle vuralım abi, bunu öldürelim. Şöyle bir fake de atarız oradan. Çok güzel. Çok iyi. Tamam, aldık orayı. Şöyle ah lan, kalkanı basamadım. Tamam, Fang'in hiper şarjı var. Biraz sıkıntı ama ben de Edgar'ım. Yani sonuç olarak oraya alabiliriz belki. Fake atarak. Şöyle ultiyle. Dediğim gibi arkadaşlar, yorumlarda lütfen birazcık şey yapın. Yani e, anlayış gösterin. Bugünkü videolarda zaten çok fazla şey yapmayacağız. Şöyle bir ara pas verelim çok güzel bir şekilde. Çok güzel aldık orayı. Ee, şöyle gidelim ama Mortis kaçacak galiba bizden. Biz şöyle yapalım yine. Çok güzel. Hiperi var, hiperi basıp atlayabilir her an. Çünkü üçümüz de şu an yan yanayız. Aynen atladı zaten. Şöyle biraz ulti doldurabilsem keşke ya. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buradan golü yemek zorunda kaldık. Şimdi buradan devam edeceğiz. Evet. Ee, ulti atar mı oraya? Oraya ulti atarsa çok... Evet. Nasıl yedin? Nasıl yedin gerizekalı? Nasıl yedin Fang? Neyse. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani. Gördünüz değil mi abi? Ben adamın önüne atlıyorum. Adam diğer tarafa giderken Fang hala diğer tarafa gitmeye çalışıyor. Yani öyle bir kafası bas, gaz basmıyor galiba çok fazla. Neyse, önemli değil abi. Bu maçları alacağız. Evet. Jack'i unuttum bir an ne yapacağını. Şöyle bir şeyler yapmayı deneyeceğim ama Jacky benim bayağı şeyim ya. Antim. Onun için biraz sıkıntı ama şunu alalım, dislike'ı da koyalım ha şöyle. Yani challenge'ımız var arkadaşlar. Ya. Çok da bir şey değil. Tamam, çok güzel uzaklaştırdık oradan. Toksik oyuncu olacağız ama bizim Tara çok hızlı öldü orada ya. Keşke biraz hayatta kalabilseydi. Ee, şöyle.
Evet. Değişik e, bir oynayış sergiledi şu an şey. Evet, ben bunu ölmem. Şöyle anladım aradığını ya. At, atlayacağını hiç düşünemedim arkadaşlar. Neyse, bu, bu oyun kötü oynadık. Atacağını düşünmedim ya. Genelde takım arkadaşları birbirine çok pas vermez ama bu oyunda verdiler. Neyse. Önemli değil, diğer maçımıza geçelim. Yeterince toksik olduğumu düşünüyorum bence şu anlık. Evet. Şimdi. Hmm, Barley'i hayvan gibi toksik yapabiliriz orada. Barley'i hayvan gibi orada bir toksiklik yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Aslında ulti aksesuarını alsam daha mı iyi olur? Hani şu an amacımız toksik olmak ya. Şöyle alalım şunu da ya. Alamadım. Evet. Mal gibi oynadım arkadaşlar. Bizim Arti'yi de geriden çok güzel bir şekilde darlıyor galiba. Şu an darlamasını daha göremedik ama. Tamam ya. Alır o bizimki onu. Niye niye dalmıyorsun ya? Niye topa? <coughs> Yok abi ya, bizim harbi Mortis'te biraz salaklık var ama. Orada gerçekten dümdüz yürüyüp gol atacağına inandım mı yani? Böyle Barley'i iyice öldürelim. Şöyle toksiklik yapalım birazcık ya. <laughs> Çok hiç eğlenceli değil bu arada ya. Gerçekten yapanları hiç anlamıyorum yani. Böyle Edgar'la atlayıp elli kere vurup e, dislike atmayı yapanları gerçekten anlamıyorum. Şöyle bir bayağı güzel fake atıyoruz şu anlık. Aynen. Şöyle dümdüz de yürüyorum. Ultisi de boşa gitti. Çok güzel bir şekilde. Harika. Bizim gerizekalı da ultisini harcadı. Niye bilmiyorum. Galiba birazcık e, beyin sorunları var. Neyse. Çok önemli değil. Şöyle şuraya atlayacağım. Çok güzel abi. Şöyle dislike'ı da çakalım. Şöyle yapacağım. <coughs> Şöyle de yapayım hatta iyice sinir olsunlar abi. Neyse. Çok iyi abi. İyi maç. Evet. Ee, diğer maçımıza geçelim. Bu videoyu biraz kısa tutmak istiyorum çünkü şu anlık bir işim var. Turnuvam var. Turnuvaya hazırlanacağım. Hmm. O yüzden bu video birazcık kısa olacak. Bu arada e, şey iki gün önce attığım videoda on beş dakika gelmiş. yirmi beş dakikalık bir kasma seri yapacağım. Bu video, bu videonun yorumlarına e, şey yazabilirsiniz, hangi karakteri kasmam gerektiğini. Yani hangi karaktere e, oynamamı görme, görmenizi istiyorsanız onu yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Ya şimdi Jackie gene biraz sıkıntı tabii ki de ama yok, öldük ya biz oradan. Orada bir şey yapamayız. Jackie dümdüz yürüyüp atacağını hiç tahmin edemedim.
Dislike'a devam abi. Tamam, o ikinci kere yemeyiz biz onu gerizekalı, tamam. Poco çok güçlü arkadaşlar. Gerçekten bu Poco'ya bir nerf gelmesi lazım. Baksanıza abi. Böyle destek karakter mi olur arkadaşlar? Adam kaç vuruş attı direkt ağzına da sıçtı yani ya. Şöyle bir... Tamam, çok güzel, onu basacağını tahmin etmiştim zaten. Şöyle alalım onu. Hayır. Vursaydı bir tane var ya. Aa, dislike atacaktık. Niye alkış atıyoruz ki? Dislike atmamız lazım. Bizim şu an konseptimiz bu abi. Keşke bir tane de çarpı sprey alsaydım. Edgar'lar genelde onu da çok kullanıyor. Evet. Şöyle bir şey yapacağım. Çok güzel. Ka- Aa lan, kaçamadık. Kaçtık diye güzel demiştim ama kaçamadık. Tamam. Artı orada çok güzel e, bir kişi aldı, hemen geri döndü. E, bu maç dediğim gibi son maç olsun. Evet. Poco'ya gerçekten bir nerf gelmesi lazım arkadaşlar ya. Şöyle gol atalım da dislike'ı çakalım diyecektim. Ah lan, aksesuar basacaktım da basamadım. Tamam abi. Bu maçı almak istiyorum ya. Alamazsam bir maç daha atarım yüksek ihtimalle zaten. Hadi lan. Lan bu kim amına? At bana. Şöyle gol de atalım arkadaşlar. Dislike'ı da çakıyorum abi. Harika. Tamam, alır o ya bizimkiler. Poco çok vuruyor abi gerçekten. Ya ne yapıyorsun El Primo, niye geri kaçmıyorsun da oraya gidiyorsun ya? Gerçekten diyecek hiçbir lafım yok arkadaşlar bunlara ya. Diyecek hiçbir lafım yok. Daha bir de utanmadan tek oynuyor ya. Neyse, şuradan da bir güzel bir şey çıkarayım arkadaşlar sizler için. Neyse, süper ender. Yani bu videoda arkadaşlar çok kazanamadık ama yani videonun konsepti çok biraz değişikti. Zaten bugün normalde video çekmeyecektim. Ee, hazırlanmam gereken bir turnuvam var. Onun için. Ee, siz de böyle videosuz bırakmamak istedim. Ee, bugün bir günlüğüne gay olduk abi. Güzel bir deneyim değildi. Bok gibi bir deneyimdi. Yani hiç eğlenmedim arkadaşlar ama yani ee, güzel. Gene de. Ee, başka hangi karakterleri kasmam gerektiğini bir sonraki video yirmi beş dakikalık bir kupa kasma videosu olacak. Hangi karakteri kasmam gerektiğini de yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz karakteri söyleyin. Ee, abi level düşük falan demeyin. Her türlü yükseltiriz orayı. Ee, tabi şunları lütfen söylemeyin. Şu karakterleri zaten oynamaktan nefret ediyorum ama isterseniz oynarız. Neden olmasın. Ee, bu arada kulüp linki açıklamada var. Mega Kumbar et-, Mega Kumbar etkinliğini fulleyeceğiz. Bir kişilik de boş yerimiz var. Ee, gelmek isteyen varsa açıklamada linki var. Yavaş yavaş bir milyona da doğru gidiyoruz. Neyse arkadaşlar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle oynadığım maçları göstermeyi unuttum. Tıklayamıyorum ya. Heh, tamam. Ee, şuradan itibaren başlıyor arkadaşlar. Çok maç atmadık zaten, dört maç falan attık. Şöyle beş maç atmışız. Evet. Ee, kulübe gelmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşmek üzere.